Maalesef. Yine Talihsiz bir olay.
Kim yaptı? Şu an kendim şüphelendim dedim. Acaba bir şey mi çaldım da haberim yok. <laughs>
Survivor 2025'te bir ilk. Bakın hangi yarışmacı açlığına dayanamayarak yemek çaldı. Acun Ilıcalı'yı hem sinirlendiren hem de yaşanılan olaydan dolayı güldüren olay kime ait? Hangi yemeği çaldı? Yemeği çalmadan önce detaylı bir inceleme yaptı. Etrafını dikkatlice inceledi. Ve herkesin dikkati başka yöndeyken hızlı bir şekilde yemeği çaldı. Bakın o isim kim? Cezası ne olacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da neredeyse her sezon şu olay yaşanır. Bir yarışmacı açlığına dayanamayarak bir yemek çalar. Bu bazen bir bisküvi, bazen şeflerin, oyuncuların kasasından bir elma, bazen de öğlen dağıtılan yemek. Her seferinde değişebiliyor. Fakat bu sefer gerçekten Acun Ilıcalı bile şaşırmış gibi gözüküyor. Çünkü yarışmacı yemeği çalmadan önce bayağı bir izlemiş. Kim nereye gidiyor? Masada yönetmen ne zaman gelir? Işık şefi ne zaman gidecek? Hepsini detaylı bir şekilde izledikten sonra bir gözüyle Murat Ceylan'ı incelerken diğer gözüyle ise el çabukluğuyla yemeği alıp yemiş. İşte herkesin o yemeği yediğini iddia ettiği kişi ise Hikmet. Çünkü şöyle bir durum olmuştu. Sosyal medyadan Survivor'ı takip edenler bilirler ki Hikmet 3 ödül ceza aldı diye bir olay patlamıştı. Dominik'ten böyle bir olay geldiği dün iddia edildi. Bugün de Acun Ilıcalı birisi yemek çaldığı için ona ceza vereceğim deyince herkes bu kişinin Hikmet olduğunu düşünüyor. Arkadaşım sence yemeği Hikmet almış olabilir mi? Ya da sence kim almıştır? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.